Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev arasında yapılan görüşmede Rusya ve Çin'e Turan mesajı verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Akorda Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki baş başa ve heyetler arası görüşmeler ile anlaşmaların imza töreninin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Erdoğan ve Tokayev'in açıklama yaptığı masada dikkatleri ise su şişeleri çekti. İki cumhurbaşkanının önünde bulunan su şişelerinin üzerinde Turan yazıyordu. Cumhurbaşkanlarının görüşmesinde Turan yazan sular gündem olurken, Rusya ve Çin'e Turan mesajı verildiği iddia edildi. İran'da başlayan ve ülkenin birçok şehrine yayılan gösteriler devam ederken, İran yönetimi Azerbaycan Türklerini tutuklayarak baskılamaya çalışıyor. Güney Azerbaycanlı Elyar Türker, bir aydan beri İran'da süren protestolarda Güney Azerbaycan'da 1700 kişinin gözaltına alındığını belirtti. Elyar Türker, 1700 Türk ailesini İran rejimi zulme maruz bırakmıştır dedi. Tahran'da yaşayan Azerbaycanlı avukat Muhammed Rıza Fakihi de Tahran'da güvenlik güçleri tarafından tutuklanarak bilinmeyen bir yere götürüldü. Azerbaycanlı avukatın, Tahran'da protestocular katıldığı, İran Anayasası'nın 27. maddesinin ihlali nedeniyle gözaltına alındığı belirtildi. Fakihi'nin daha önce Abbas Kisani de dahil olmak üzere bir dizi ulusal eylemcinin savunucusu olarak hareket ettiği belirtildi. Diğer yandan Erdebil'de güvenlik görevlileri tarafından tutuklanan ve Ettelaat gözaltı merkezinde sorgulandıktan sonra Erdebil cezaevine nakledilen aktivistler belirsiz koşullarda tutuluyor. Aileleri, Erdebil Genel ve Devrimci Başsavcılığı'nın 7. şubesine yapılan çok sayıda başvurunun yanıtsız kaldığını söyledi. Asgar Ekberzade, Meysam Kolani, Said Sadijifar, Yusuf Kari, Muhammed Kolani, Firuz Moini, Sajjat Gane Mukaddam ve Erdebil şehri, Kamyar'daki Genel ve Devrimci Savcılık 7. Güvenlik Birimlerinin talimatıyla, aktivistlerin duruşmaya kadar serbest bırakılma kararı sorulduğunda, imzalamayı reddediyor. Söz konusu eylemciler, ülkenin güvenliğine karşı gizli anlaşma, toplanma ve hükümet aleyhine propaganda yapmak suçlamasıyla Erdebil cezaevinin askeri bölümüne sevk edildi. İran İslam Cumhuriyeti lideri Ali Hamaney, protestoculara karşı bir kez daha önlem alınması çağrısında bulundu. Danışma Konseyi'nin yeni üyeleriyle yaptığı toplantıda Hamaney, protestocuları iki kategoriye ayırdı ve birinci kategoriyi düşman ajanları ve düşmanla aynı yönde hareket edenler olarak nitelendirdi. Öte yandan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın siyasi irade göstermesi durumunda yakında bir barış anlaşması imzalanabileceğini belirtti. Aliyev, ülkenin Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi ve bir barış anlaşmasının imzalanması konusundaki önerilerine dikkat çekti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın siyasi irade göstermesi halinde yakında bir barış anlaşması imzalanabileceğini kaydetti.
Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan ise Karabağ konusunda, Karabağ Ermenilerinin güvenlik ve haklarını tartışmak için Karabağ ve Azerbaycan için uluslararası bir mekanizmanın nasıl oluşturabileceğini tartıştıklarını belirtti. Grigoryan, tartışmanın ilk dakikalarından itibaren Amerika Birleşik Devletleri aktif katılım gösterdi ve Başbakanın ilk telefon görüşmelerinden biri Dışişleri Bakanı Blinken ile oldu ve Amerika bu süre boyunca meşgul kaldı. Ermenistan ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlarının ilk toplantısı Dışişleri Bakanı Blinken tarafından organize edildi. Ardından Amerika Birleşik Devletleri Cumhurbaşkanlığı Güvenlik Danışmanı Sullivan, ben ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı arasında bir toplantı düzenledi. Ermenistan ile Azerbaycan ve Karabağ arasındaki ilişkilerle ilgili konular. Karabağ konusunda, Karabağ Ermenilerinin güvenlik ve haklarını tartışmak için Karabağ ve Azerbaycan için uluslararası bir mekanizma nasıl oluşturabileceğimiz ana gündem maddesiydi. Bu süreçte, Karabağ ile Azerbaycan arasında haklar ve güvenlik konularında müzakereler için bir fırsat olması için bu uluslararası mekanizmayı oluşturabileceğimizi umuyoruz dedi. Grigoryan, takvimi yıl sonundan önce belirlenen barış anlaşmasının şartlarını ve sınır belirleme konusunu da görüştüklerini ifade ederek, yani yıl sonuna kadar bir barış anlaşmamız olmalı ve ayrıca yıl sonundan önce sınırlandırma yapılacağına dair bir anlaşma vardı. Yani bir barış anlaşması ve sınırlandırma birbirine bağlı. Ermenistan, barış anlaşmasının imzalanmasından sonra Azerbaycan'ın sözde askerden arındırılmış sınırı Ermenistan'a saldırmak için bahane olarak kullanabileceğinden endişe duyduğu için bu konu tartışıldı. Azerbaycan birliklerinin Ermenistan'ın egemen topraklarından çekilmesi de gündemde, ablukanın kaldırılmasını da görüştük. Burada önemli olan konu şu ki Ermenistan'da ve bölgede ve Azerbaycan'da ablukanın kaldırılması gündeme gelecek dedi. Rus askeri uzman Igor Korotchenko, Rus uzman topluluğunun, Ermeni lobicilerinin dezenformasyonunu takip etmediğini, Azerbaycan'ın Ermeni savaş suçlularını adalete teslim etme yönündeki haklı talebini desteklediğini açıkladı. Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı işlediği suçlarla mücadele yöntemleri öneren uzman, son 30 yılda Azerbaycan'a karşı suç işleyenler cezalandırılmalıdır. Bir beyaz kitabın 4 BM dilinde yayınlanması gerektiğine inanıyorum. Tüm savaş suçlularının ve emir verenlerin bir listesi hazırlanmalı ve mahkeme kurulması için uygun yasal yapılara talepte bulunulmalıdır. Ermeni savaş suçlularının daha sonra Interpol aracılığıyla uluslararası araştırmaya teslim edilmesi için uygun kararların verilmesi ve uygun delillerin sunulmasıyla soruşturma tedbirlerine başlanması gerekiyor. Azerbaycan, soruşturmaya sadece Ermeni yetkililerin değil, bu rejimin patronlarının da müdahale edeceğini anlamalı. Dünya toplumu ikiyüzlü ve sadece şu ya da bu güç merkezinin işine gelen konuları dile getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri Fransa'dan Ermeni savaş suçlularının eylemleri için ceza talep edecek, onlardan böyle bir talep duymayacağız dedi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 232. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin Rus ordusu bölgelerine 32 saldırı düzenlediğini bildirdi. Açıklamada, silah ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı 25'ten fazla bölgenin yanı sıra düşmanın 7 uçaksavar füze kompleksi de imha edildi. Ayrıca, hava savunma birimlerimiz 4 düşman helikopteri ve 26 insansız hava aracını düşürdü. Füze birlikleri ve topçular 6 kontrol noktası, 7 insan gücü, silah ve askeri teçhizat bölgesi, 4 mühimmat deposunu imha etti denildi. Genelkurmay, başta Donetsk bölgesi olmak üzere belirli askeri operasyonların yürütüldüğü alanlarda, Rusların üst düzey liderlikten taarruz operasyonlarını geçici olarak durdurma emri aldığını duyurdu. Açıklamada, bu tür kararlar almanın ana nedeni, ek kuvvetlerin son derece düşük moral psikolojik durumu, seferber edilenler arasında çok sayıda firar gerçeği ve savaş emirlerine uyulmaması denildi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Rus ordusunun İran'dan aldığı Şahit 136 insansız hava araçlarını kullanımı konusunda askerleri eğitmek için İran İslam Devrim Muhafızları Birliği'ne bağlı İran askeri personelini işgal altındaki Ukrayna topraklarına yerleştirdiğini belirtti. Enstitü Ukrayna Ulusal Direniş Merkezi'ne atıfta bulunarak, Rus ordusunun komutanlığının, orduyu kullanım konusunda eğitmek için Kırım'daki Canköy, Jelezni Limanı ve Herson bölgesindeki Gledovtsi şehirlerine belirsiz sayıda İranlı eğitmen getirdiği kaydedildi. Enstitü, İranlı eğitmenlerin, Mykolaiv ve Odessa bölgeleri de dahil olmak üzere Ukrayna'daki sivil hedeflere Şahit 136 insansız hava araçlarının saldırılarını doğrudan denetlediklerini belirtti. Savaş Araştırmaları Enstitüsü ayrıca Rusya'nın Rostov ve Voronej bölgelerinin valileri yeni görevler ve seferberlik önlemlerinin devam ettiğini açıkladığını belirtti. Açıklamada, bunun büyük olasılıkla, söz konusu bölgelerdeki zorunlu askerlik komisyonlarının belirlenmiş standartlara göre çalışmamasından kaynaklandığını belirtildi. Rostov bölgesi valisi Golubev, bölgenin önüne yeni seferberlik görevleri konduğunu söyledi. Bölge çağrı komisyonlarının ilgili talimatı uygulamaya başladığını da kaydetti, ancak ayrıntıları açıklamadı. Voronej bölgesi valisi Gusev, zorunlu askerliğin 10 Ekim'den sonra uzatılacağını kaydetti. Rusya'nın bu bölgelerinde ikinci seferberlik dalgasının başlayıp başlamadığı henüz bilinmiyor.